Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda V E T yani VeChain Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz dostlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ufak bir hatırlatma daha yapayım. Kanalımızın katıl butonu aktif durumda dostlar ve açıklama kısmından katıl butonumuza erişim sağlayarak e, katılabilirsiniz. E, kanalımıza katılım sağlarsanız da bana gerçekten güzel bir e, destekte bulunmuş olabilirsiniz dostlar. E, VeChain'in teknik analizine geçmeden önce CoinMarketCap'ini açtık. otuz üçüncü sırada olduğunu ve maksimum arzın seksen altı milyar adet, toplam arzın seksen beş milyar dokuz yüz seksen beş milyon adet ve dolaşan arzın arkadaşlar şu an için yetmiş iki milyar adet olduğunu görüyoruz. Maksimum arzın yüzde seksen dörtlük bir kısmı e, dolaşan da şu anda e, alınıp satılabiliyor. Hali hazırda işlem görüyor arkadaşlar. E, VeChain'in teknik kısmına geçecek olursak dostlarım, güncel fiyatın sıfır nokta üç bin yetmiş yedi, sıfır nokta sıfır üç bin yetmiş yedi seviyesinde olduğunu görüyoruz ve sıfır nokta sıfır üç bin yüz seksen dokuzda bizim bir direncimiz bulunuyor VeChain'de. Günlük bazda, yani gün itibariyle bu direnç bölgesinin denenebileceğini söyleyebilirim sizlere. Çünkü, e, bu yükseliş gelmişken hali hazırda bu direnç bölgesi denenir arkadaşlar. Denemeden sonra satış yer. Yani hala VeChain'de tekrar direnç bölgesinin denenme potansiyeli var. Bunu belirtmiş olalım. E, direnç bölgesinin üzerinde bir kırılım sağlanıp tutunum sağlanması durumunda dostlar tam mum şeklinde ikinci bir direnç bizleri karşılıyor. İkinci direnç bölgemizde bizim tam olarak arkadaşlar üç bin iki yüz doksan sekiz seviyesi. üç bin yüz seksen dokuz kırılıp üzerinde tutunum sağlanırsa üç bin iki yüz doksan sekizi deneyeceğiz dostlar. Eğer kırmayı başarırsak ve üzerinde tutunmayı başarırsak üç bin yedi yüz yirmi sekiz potansiyel bizim direnç bölgemizdir. Üzerinde gelecek tutunum sıfır nokta sıfır dört bin dört yüz on bir seviyesini getirecektir. Kısa vadede bu şekilde bir analiz yapabiliriz. Ancak arkadaşlar B T C tarafını ve önemli direnç bölgesinde göz önünde bulundurmamız gerekiyor. B T C tarafında geri çekilme beklentimiz var mı? E, şu son tepkiden sonra direnç bölgesinden satış yemesi durumunda, e, tekrar bir geri çekilme beklentimiz var ki, e, tekrar on dokuz bin beş yüz dolar seviyelerinin görüleceğini, e, düşünüyorum arkadaşlar. Bu da kesinlikle altcoin'lere olumlu yansımayacaktır. Bunun da haberini vermiş olalım sizlere. Onun için arkadaşlar temkinli ve dikkatli davranmakta fayda var. Kısa vade yatırımcılar için kar realize bölgesi diyebiliriz buraya. Kar realize edilir. Yükseliş geldi, baktık direnç üzerinde tutunum sağlandı. Tekrar ekleme yapılabilir, alım yapılabilir buradan. Ancak Uzun vadeciyseniz zaten sıkıntı yok. Ee, bunu söyleyebiliriz sizlere dostlar. Şuradan gaza gelip V E T maliyetlenilir mi? Maliyetlenilmez. Nereden maliyetlenme yapılır? Ee, üç bin iki yüz doksan sekiz, sıfır nokta sıfır üç bin dokuz yüz, üç bin iki yüz doksan sekiz üzerinde tutunum sağlanır. Güvenli alım bölgesi burasıdır yukarıda. Buradan alınır. üç bin üç yüz elli, üç bin dört yüze kadar alım yapılabilir. Ee, ancak tutunum sağlandığı takdirde arkadaşlar. E, zaten dirençten satış yerse tekrar desteği takip edeceğiz. sıfır nokta sıfır iki bin altı yüz yirmi bir seviyesinden de güvenli bir şekilde alım yapılabileceğini söyleyebiliriz sizlere. Bir de şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Destek kırılmış, diğer bir desteğe gitmiş, arada dolaşmış, direnci denemiş, tekrar desteğe gelmiş, tekrar dirence gelmiş ancak kıramamış direnç seviyesini. E, tekrar düşmüş kıramadığı için ve burada yükselişten sonra direnç kırılıp üzerinde tutunup sağlanıyor ve bu sağlanan tutunum arkadaşlar diğer direnç bölgesine yükselişi getiriyor. E, kastet, kastettiğimiz bizim bu direnç üzerinde tutunumdan sonra gelecek yükselişten bahsettiğimiz aynen bu örnekteki gibidir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Onun dışında VeChain için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.